AB Gaming ekranlarına hoş geldiniz. Mart ayında çıkacak oyunları listelediğim gibi şimdi de Nisan oyunları ile karşınızdayım. Videoma Mart videolarını yayınladıktan sonra duyurulan bir Mart oyunu ile başlamak istiyorum. 31 Mart'ta belki de hepimizin yıllardır beklediği Türk yapımı, içinde strateji ve RPG öğelerini barındıran Mount and Blade Bannerlord PC için erken erişime çıkıyor. Oyunun Türkiye fiyatı 150 TL olarak belirlendi. Heyecanla bekliyoruz. Sıradaki oyunumuz Aeolis Tournament 3 Nisan'da Nintendo Switch ve PC'ye geliyor. 8 kişinin basit bir tek tuş mekaniğine sahip çeşitli oyun modlarında rekabet ettiği bir 3 boyutlu aksiyon oyunu olan Aeolis Tournament'ta karakterler rüzgarın gücünü kontrol etmek ve kendi çevrelerini etkilemek için bir hava topu kullanacaklar. 3 Nisan'da çıkacak ikinci oyunumuz HyperParasite, Switch'e, PC'ye, PlayStation 4'e ve Xbox One'a geliyor. 60 farklı karakter barındıran bu indie oyun shooter türünde geliyor. Ve bir efsanenin yeniden yapımı karşımıza çıkacak. Gene aynı gün 3 Nisan'da Resident Evil 3 Remake çıkıyor. Umbrella'nın gizli silahı Nemesis'i durdurmak için Jill Valentine, vahşete tanıklık eden Raccoon City'de karşımızda olacak. Devasa bir depremin gölgesinde seçimlerin kimlerin hayatta kalacağına karar verecek. Bu hayatta kalma oyunu Disaster Report 4 Yaz Hatıraları 7 Nisan'da PlayStation VR, PlayStation 4, Switch ve PC'ye geliyor. Square Enix'ten Final Fantasy severlere iyi haber var. Serinin en çok ilgi gören oyunlarından 7. oyununun yeniden yapımı 10 Nisan'da PlayStation 4'e geliyor. Hikaye bazlı bir psikolojik korku oyunu olan Someday You'll Return'de ormanın karanlığında kaybolan kızımızı arayacağız. 14 Nisan'da PC'de. Multiplayer korku oyunlarının en popülerlerinden biri olan Dead by Daylight mobil platformlara da geliyor. 16 Nisan'da iOS ve Android'de. Ya avcı ol ya da av. Predator evreninin ilmine özgü görünen ve hissettiren bir dünyaya giriş yapın. Yemyeşil orman, hedefe doğru ilerleyen askeri timin görüntüsü ve sesleriyle canlanıyor. Bu sürükleyici asimetrik multiplayer nişancı oyun Predator Hunting Grounds, Epic Games Store ve PlayStation 4'e özel olarak 24 Nisan'da geliyor. Mobilya sektöründe parlak bir kariyere hazır mısın? Sertifikasını yeni almış bir teknisyen olarak hareketli Packmore kasabasında işe başla. Moving Out, taşınıyoruz. 28 Nisan'da PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch ve PC'de.
Daha hızlı, daha açık ve daha gergin. İşte bu sözlerle karşımıza çıkan oyun Gears Tactics, strateji dünyasını sarsmaya 28 Nisan'da geliyor. Xbox One ve PC oyuncuları bu oyuna erişebilecek. Gelecek nesil arazi deneyimine hazır mısın? Açık arazilerde inanılmaz güçlü araçlar kullan ve arkadaşlarınla zorlu görevlerin üstesinden gel. SnowRunner gene 28 Nisan'da PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch ve PC'de. Ve bu ay çıkacak son oyunumuzda zindanları keşfet, köylüleri kurtar. Minecraft Dungeons 30 Nisan'da PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch ve PC'de. Videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Sonraki ay görüşmek üzere.